Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Yeni videomuza hoş geldiniz.
Bugünkü videomuzda yarışmalar yapacağız.
Yarışmamızda elsiz, iki el ve bir el. Şimdi başlayalım. Şimdi ilk olarak gözlerimizi kapatacağız. Herkes gözünü...
Ve bunları karıştıracağız.
Evet, hadi.
Dur koyalım böyle. 1, 2, 3 hadi karıştır.
Bitti mi?
Evet.
Ben bunu istiyorum. Şimdi
Bir.
İki el.
Şimdi
Aa, ben elsiz yiyeceğim. Hiçbir elimi kullanamayacağım.
Ben bir
Şimdilik mandalina yiyeceğiz.
Ben iki el.
mandalina.
Nasıl yiyeceğim ki?
Ben çok kolay bir şekilde yiyeceğim tabii ki.
Tabii ki ben de.
Başlayalım. 1, 2, 3. Bir de ilk bitiren kazanıyor ona göre. <laughs> İlk bitiren kazanıyor ona göre. Ben yiyemiyorum böyle. Yiyemiyorum. Çok zorlanıyorum.
Bitti. Bitti.
Bitti.
Of, kaybettim herhalde.
Evet.
Ben çok zor böyle.
Benimki bitti. Boş ver. Hadi boş ver.
Çok zor ya.
Boş ver.
Bir şeyin üstüne koyalım mı?
<laughs> Tamam, bari yardım edin birazcık. Tamam, şöyle yiyebilirim. Neyse, kaybettim ama neyse yani.
Hayır. Bir tane kaldı. Ha, burada kalmış. Dur.
Kazanabilecek.
Aferin, hadi hadi.
Hadi hadi.
En son kaldı.
Hızlı. 3 tane beraber yiyemiyorum. Ye.
Ben hepsini beraber yedim.
Şükür bana bir el çıktı. Veya <clears throat> iki el bile çıksaydı çok iyi olurdu.
Bana iki el. Ben böyle yedim.
Aferin. Kaybeden Medine.
Maalesef ki kaybettim.
Birinci benim.
İkinci benim.
Ben çok zorlandım maalesef. Biraz yardım oldu ama.
Hem bu hani
Biraz böyle içli olduğu için biraz zorlandım. Şimdi peçete getirin biriniz. Koş.
Ben koyarım.
Ağzım kirlendi biraz.
Hazırlayalım.
Evet arkadaşlar.
Şu anda karıştıracak.
Şimdilik ben karıştıracağım. Hadi herkes gözünü kapatsın, ben de kapatıyorum. Dur. Ha, tamam.
Bu bitti mi acaba?
Bitti mi?
Tamam.
Bu.
Bu.
Elsiz.
İki el.
Bir el.
Ya. Elsiz.
Ben iki el çıktım.
Bana da bir elsiz çıktı.
O da üzüm.
Tamam. Şimdilik üzüm yiyeceğiz.
Üzümümüzü çıkaralım.
Ben kolaylıkla yiyeceğim. Hadi. 3 saniye sonra başlıyoruz.
Bir.
3, 2, 1. Başla. Lücen çok zorlanıyor. Oo. Zehra bitiriyor.
Bitti.
Çok zorlanıyor.
Dur dur şunu getireceğim.
Bitti. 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 Bitti benimki. Bitti. <laughs> Yine ben kazandım.
Ben iki el olmama rağmen kaybettim.
Ben birinci oldum. Benimki bir.
Şimdi ben 0, ay 1, 1 değil 0, Lücen 1,
Bana bir el.
0.
Zehra
İki.
Hayır ben 0.
2. Daha iki turda kazandım ya.
Evet. İkinci turda Evet, o bir oldu.
Sen de daha yeni kazandın.
Ben ikinci oldum. İki oldum. İki kere kazandım ben.
Böyle yapayım.
Ama bir tek kazanan şey oluyor. Daha iki turda kim kazandı?
Zehra. Ben. Şimdi de ben kazandım.
O zaman sen 2, ben 0, Lücen de 0.
Durdum.
Aa, <laughs> döküldüm Zehra. Neyse Lücen. Öyle yeme yeme öyle ne yapıyorsun?
Bu benimki. Bu Lücen'in de.
Neyse bu turda bitti. Şimdi 3.
Ben kazandım.
turumuza geçiyoruz. Ben Zehra 2, ben 0 çünkü hiç birinci olmadım.
Bir.
Lücen de 0. Şimdi diğer turumuza devam edelim. Ve şimdiki turumuz muz.
Ama şimdi karıştıracağımız için. Neyse ben.
Ben de karıştırma.
İlk olarak karıştıracağız.
Gözlerimizi kapatalım.
Zehra sen de kapat gözünü.
Kapat sonra böyle yap.
Kapatarak böyle yapacaksın.
Senin gözün kapalı zaten, görmüyorum ben, böyle yapmama gerek yok.
Tamam.
Tamam, açalım. Şunu istiyorum.
Ya öf, yine bir.
Yes, iki el.
Bir el.
Yine sıfır el.
<laughs> Hadi bu sefer muz.
Aç adı. Az önceki aynısı.
Muzu çok severim.
Benimki bir el.
Ama kazanacağım.
Şimdi
1,
Zor.
2, 3.
2, 3.
Zehra bir elle soymaya çalışıyor. Oo, Zehra da soydu. Çok hızlı yemem lazım kazanmam için.
Can daha yemedi.
Lücen zor yapıyor. Al şu tabağı koy, kirlenmesin. Zehra bitiriyor. Oo. Kazanan Zehra. Yine mi yani? Bir de ben iki elim.
Bitti. Benimki bir el. Bir el. Birinci tur iki el. İkinci tur bir el.
Yine kaybettim.
Yine birinciyim.
Şuraya koy tabağı. Tabağa koyduk. Çok güzelmiş. Efsane.
Dur yardım edeyim. Ye. Yardım edeyim.
Lücen hala yiyemiyor.
Hı.
Jenny yakından göstereyim. Sizlere böyle.
Ağzıma bak.
Arkadaşlar ben birinci oldum.
Arkadaşlar maalesef ki Lücen yine 0 puan. Ben yine 0 puan. Arkadaşlar Zehra'ya inanamıyorum. Nasıl bir elle 3 turu yendi. Birinci.
Yo, birinci iki. İki kere, iki kere bir.
Ben ya çok haksızlık var ya.
Zehra yok
Ben yok, haksızlık yok ama ben bir el ve sıfır el kullandım sadece.
Ben bir iki el.
Ben ikisinde iki el, birisinde elsiz. Ben hala sıfırım.
Zehra çok şanslı.
Zehra maşallah 3. 3, 3'e 0.
Ona hiçbir elsiz çıkmadı. Keşke bu kere.
Keşke elsiz çıksa da görürsün.
Keşke olmasa.
Neyse başlayalım.
Çıkmasın.
Evet arkadaşlar şimdi dördüncü turumuza geçtik ve dördüncü tura da başlıyoruz. Şimdi gözlerimizi kapatarak yine seçiyoruz.
Elma.
Hadi.
Dur daha bitmedi. Biraz çok karıştırmam gerekiyor benim.
İnşallah bana inşallah bu.
İnşallah bana iki el çıkar. Başla. Bu.
Bir el.
İki el. Sıfır el. Yine mi ya? Of. Elma.
Ben bir el.
İki.
Lücen maalesef ki yine bir el.
Yine.
Zehra dur.
İki el.
Şimdilik ne yapıyorsun arkadaş?
Elma.
Buraya koyacaksın.
Dur şunun içine koyalım.
Evet, içine koy. Hadi.
İçine koy ve ye. Şimdilik ben bir el. Başla. Elmayı bitirmek biraz zor olacak ama.
Ne yapalım?
Zehra'yı yenmeyi düşünüyorum. Bir elma arkaya koymam lazım. Lücen yine zorlanıyor ama maşallah ki yiyor.
Adam beni yendi.
Zehra maşallah. Yiyor valla.
Elma yemek biraz zormuş.
Zehra'yı yenerim bence.
Hı. Bunu güzel.
Çok iyi gidiyor.
Yine kazanıyor. Oha!
Maşallah.
Onlarlar kırmızılar. Ben kazandım.
İnşallah bir dahaki turda Lücen'e iki el çıkar inşallah. Çünkü maalesef ki 3 mü?
3 tane.
Bu üçüncü herhalde. Üçüncü şeyi. Üçüncü el size.
Bana iki el, iki el, iki, bir el. Oha! Şuna bak.
Bitiriyor arkadaşlar.
Hı? Ama ben bitirdim.
Hı? Bitti.
Hı, var. Var.
Dur böyle döndüreyim bari.
<laughs> Hayır arkadaşlar.
Yok. Bitirdi arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dakika, siz de durun, siz de durun. Işığı açayım çünkü biraz karanlık. Bekle koyayım şunu. Geliyorum, bir dakika bekleyin.
Dur. Ya, tamam.
Açıldı.
Açılmadı.
No. Evet.
Açıldı. Ama gelmiyor. Başladı.
Neyse sorun yok. Başla. Karanlık biraz daha da.
Bitti. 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 Arkadaşlar bitirdi. Benimkine bakın. Zehra'nınki de bitmedi. Lücen'e bir alkış.
Elsiz olduğum için. Allah korusun.
Aa, ben maalesef ki yenemedim. Bunu bitiremeyeceğim. Son rengim. Burada kalsın.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz.